Yüzbaşı yani o dönemde daha tarih sahnesine çıkmamış.
Yüzbaşı.
Yani öyle Çanakkale'de olduğu gibi bir dikkat çekecek şeyleri yok. Zaten savaş mavaş da yok o dönemde, Abdülhamit döneminde tahtına inene kadar.
Ay.
Allah Allah. Yüzündeki, Murat Bey'in yüzündeki tebessümün sebebini anlamak oldukça zor. Bu bir zafer görüntüsü mü?
<laughs> Güler yüzlü olsa, asık suratlı olsa niye suratın asık derler. Güler yüzlü oluyor, niye gülüyor diyorlar. Nasrettin Hoca'nın şeyi vardır ya.
Güney isminde bir mesaj. Tarihten değil, Erhan'dan soğudum.
Bari kapatırken güzel bir müzikle kapatalım. Öyle değil mi?
Peki. Zaten güzel bir şarkı da tesadüf yani. Şey yapacağız. Tamburu mızrabının kaplumbağa kabuğundan yapıldığını duymuştum. Doğru mu? Doğru efendim. O çaldığım tambur. Kaplumbağa kabuğu.
Ya annemin bir likör seti vardı. Kaplumbağa kabuğundan yapılmış. Yani dört tarafı kocaman da bir şey. Açınca
Pres edilmiş mi? Böyle mi?
şöyle pres edilmemiş ve kırmızımtırak bir cilayla boyanmış. Dolayısıyla ama bir şey vardı yani bir tinti vardı onun.
Cila yapılmaz ona. Kendi parlatılmıştır.
Yani bir renk vardı yani
Nesi? Kendi rengidir o.
ama kızıla çalıyordu.
Değişiktir. O kızılar ne biliyor musunuz? Koyu mesela bu elimdekinde de. Kan.
Kan mı?
Kan.
Kan sürüyorlar.
Hayır.
Ha, kaplumbağa.
İçindeki kan olan kısım kuruyor.
Ha, o renk oluyor.
Kemikleşiyor. Açık rengi kemik, koyu kısmı kan.
Ama kaplumbağa kanı kırmızı değildir ki. Daha farklı bir renk diye biliyorum ben.
Bilmiyorum, ben kaplumbağa kesmedim ama.
Ya, turtle soup vardır ya böyle şeylerde satılır.
Bu o değil hanımefendi. O dışarıdaki kaplumbağa değil bunlar.
Ha, ama annemin likör...
Bu şey ondan da yapamazlar. Likör takımı da şeyden yapılır.
Hayır, gerçek kaplumbağa.
Hangisi ama? Onu evde nasıl tutuyorsunuz? Ah.
Hayır, tutmuyoruz, verdik zaten.
Ha, karetta karetta.
Ben içim parçalanıyordu.
Deniz kaplumbağasıdır bu.
Evet.
Bir de sırttaki kabuktan olmaz hiçbir şey.
Alt.
Altta karın kısmında şu kadar bir parça var. O bütün o taraklar, şunlar bunlar, likör kutusu, mücevher kutuları eski, tambur mızrapları, lavta mızrapları, o büyük deniz kaplumbağasının üstteki büyük kabuk değil, o bir şey yaramıyor. Altta karın kısmında şöyle bir parça var, şu kadar şöyle.
Kim bilir kaç kaplumbağa gitmiştir o likör kutusuna.
Ondan yapılıyor. Tabii canım. Onun için nasıl tutuyorsunuz dedim.
Hiç.
Tutmuyoruz.
Yani
Ama çocukluğumda ilk hatırladığım en böyle evdeki objelerden bir tanesi. Açardınız böyle 6 ya da 8 tane böyle minik likör Şeyi likör bardağı durur, o minikler.
Hı hı.
İki tarafta da decanterlar, yani o şeyler,
Evet. Dikenton.
sürahiler.
Çok kıymetliydi onlar. Biz ilk başladığımız vakit dört dönerdik bağ bulabilmek için. Şimdi bol bulunuyor.
Ne, ormanlarda mı? Ne yapıyorsunuz?
Elden satılırdı o. Ormanda değil,
Black market. <laughs>
Efendim, gözlük yapımı için kullanılırdı onlar.
Hmm.
Ya kara yani kaplumbağa denilen deniz
Yukarıdaki bir... O bildiğimiz kaplumbağadan değil o.
Deniz kaplumbağa.
kaplumbağası.
Deniz kaplumbağası bizde yok o. Okyanus taraflarında olan bir şey o.
Ba.
Hmm.
Yani Akdeniz'de falan yoktur onlar. Bizim karate karetalar bile olmuyor. Yumuşak geliyor şeyi. Bu yanmaz mesela biliyorsunuz. Ateşe tutun o bağa yanmaz.
O yüzden çok kıymetli bir şey.
Sağlam. Mesela gözlükler, en iyi gözlük bağ gözlük derler. Çünkü yüzün şeklini alıyor zamanla.